Evet.
Hemen bana açık adresini mesaj at. Ve 15 dakika içinde evde ol. Sonuçlar geliyor.
Evet, tamam hemen gönderiyorum. Çok teşekkürler.
Ne oldu Gülfem?
Kusura bakma Ömer, benim kalkmam lazım.
Kötü bir şey mi oldu?
Yo, ben seni sonra ararım. Hadi Gülfem. Hadi 15 dakika sonra bitecek bu kabus. 15 dakika sonra bitecek. Sen Enver Sipahi'nin kızısın. Sen Enver Sipahi'nin kızısın.
Evet. Yani Tibet Bey'in selamları var. Bana yardım edebileceğinizi söyledi. Eşofman kumaşı bakacağım. Tamam. Harika. O zaman yarın bir de gelirim ben. Tamam, teşekkürler. Buyurun.
Gülfem Sipahi.
Gülru Sipahi ben. Gülfem'in arabası burada yok. Evde yok herhalde. Ben alayım.
Yalnızca kendisine teslim etmem gerekiyor.
Resmi bir şey mi?
Bilgim yok.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin ol Gülfem, bir şey olmuyor.
Gülfem Sipahi siz misiniz?
Evet.
Kimlik lütfen.
Ah, tabii. Buyurun.
Şuraya bir imza. Kimliğiniz. İyi günler.
Yine neler karıştırıyorsun sen?
Lütfen. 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 Panik atak değil. Şu an değil. Hadi. Hadi. Ne bekliyorsun? Aç şunu. Hayır. Telefon. Önce telefon. Efendim.
Eline geçti mi merak ettim.
Evet. Hatta tam olarak şu an elimde. Gülru alıyordu neredeyse zarfı.
Al işte, biliyordum bir şey çevirdiğini.
Tam zamanında yetiştim. Bak, bu DNA testini başıma saran sensin. O yüzden şu an bütün gerginliğimi çekmek zorundasın.
DNA testi mi? Bebek karnımdayken DNA testi yapamazsınız ki.
Garip garip baktı yüzüme. Şüphelendi mi acaba? Yok ya, şüphelenmemiştir. Ne saçmalıyorum ben. Bu deli saçmasından kurtulma vaktim geldi. Teşekkür ederim. Kapatıyorum.
Ne testi ya? Ne testi ya, yapamazlar ki. Dur Gülru, dur, sakin ol. Tamam da bebek bebek karnımın içinde yapamazlar ki, test falan yapamazlar ki. Ne yapıyor bunlar?
Bitir. Bitir artık bu meseleyi. Yapılan test sonucu Enver Sipahi ve Gülfem Sipahi'nin DNA uyuşması %0'dır.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne konuşuyordunuz Ömer'le? Sana soruyorum, ne konuşuyordunuz diyorum Ömer'le? Gülfem, panik atak numarasıyla kurtulamazsın bundan. Sana soruyorum. Duydum seni, kaçamazsın bundan, duyuyor musun beni? Gülfem!
Gülru. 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 Ne oldu? Ne oldu? Neyin var? Ne oldu sana?
Ömer. Bebeğimiz.
Hayır. Hayır. Hayır tamam hayır. Hayır ben yanındayım Gülru. Hayır gidemez tamam. Bir şey olmayacak tamam. Bir şey olmayacak Gülru tamam. Yanındayım ben. Ben yanındayım.